Evet arkadaşlar, şöyle hazır pudingden biraz puding yaptım. Hemen kolay tatlı. Buraya da kakaolu bisküvitlerden kırdım ve üstüne koyuyorum arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Üstü yumuşak, altı çıtırdak. Güzel bir tatlı. beş dakikada. Şöyle arkadaşlar. Üstüne de Hindistan cevizi. bir iki dakikalık iş arkadaşlar. Şöyle güzelce koyuyorum. Cennet kafeye ondan sonra arkadaşlar. Serin serin keyif yapmaya. Bu kadar arkadaşlar. Üstüne de ister serperseniz, ister serpmezseniz, ben biraz Hindistan cevizi de serpeceğim. beş dakikada oldu arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir pudingle tatlı ihtiyacınızı gideriyorsunuz. İster gibi. Evet arkadaşlar, ben Cennet Kafe'ye. Pudingimizi yaptık. Altına da kakaolu bisküvit kırdım arkadaşlar. Pudingi koydum. Hindistan cevizi. Şimdi Cennet Kafe'de serin serin yemeğe çıkıyoruz arkadaşlar eşimle birlikte. Evet arkadaşlar, pudinglerimizi yaptık. Cennet Kafe'ye çıktık.